İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Nikah bab 15'teyiz. 15. babımız Babu Zevaci Zeynep'e Pinti Cahşin ve nuzuli hicabi ve isbati velimetil usri. Ursi. Zeynep binti Cahş'ın evliliği, hicap ayetin nuzulü ve düğün yemeği hakkında gelen hadisler. 15. babımız böyle. Yani validelerimizden olan, annelerimizden olan Zeynep binti Cahş'ın evliliği nasıl gerçekleşti, hicap ayetinin inişi ve düğün yemeğin nasıl olacağıyla alakalı. Bir diğer ismiyle velime. Velime gereklidir. Daha önceki bablarda söylemiştik. 89. nolu rivayetteyiz. Enes diyor ki Zeynep validemizin iddeti bittiği zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeyd'e git Zeynep'i iste dedi. Zeyd şöyle devam etti. Yanına gittiğimde onu hamurun mayalarken buldum. Onu gördüğümde içinde büyüdü. Öyle ki Aleyhisselatü Vesselam onu istedi diye artık yüzüne bakamıyordum. Ona Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seni eş istiyor dedim. Zeynep ise Rabbimde bir emir olmadıkça bir şey yapmam dedi ve namazgaha, yani namaz kılınan yere gitti. Bu konuda ayetler nazil olunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gelip izin almadan onun yanına girdi. Yani bu konuyla alakalı ayet nazil olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir izin almadan gelip onun yanına girdi. Enes devam ediyor ki ziyafeti, yani verilen yemeği bir görseydin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gün ortasına kadar bize ekmek ve et yedirmişti. Yemekten sonra herkes gitmiş ve birkaç kişi kalıp sohbet etmeye başlamışlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkınca ben de ardında çıktım gittim. Resulullah elçilerin odalarını dolaşıp onlara selam veriyordu. Eşleri ey Allah Resulü aileni nasıl buldun diye soruyorlardı. Oturanların gittiğini ben mi haber verdim, başkası mı haber verdi bunu hatırlamıyorum diyor. Eve yetişene kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam arkasına gittim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam içeri girince ben de ardında girmek istedim. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam aramıza örtüyü, yani hicabı bıraktı. Bunun üzerine alemler Rabbi olan Allah müminlere hitaben peygamberin evine yemeğe davette çağrılmaksızın vakitli vakitsiz da gitmeyin. Fakat siz çağrıldığınız zaman Girin ve yemeği yiyince de dağılın. Orada oturup sohbet etmeyin. Sizin bu durumunuz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı eziyet veriyor. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sıkıntıda düşürüyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da size çekindiğinden dolayı, hayasından dolayı bunu size söylemiyor. Allah ise hakkı söylemekten ne yapmaz? Haya etmez. Yemek yediğiniz zaman dağılın. Bir de peygamberin eşinde bir şey istediğiniz zaman onu hicap yani örtü arkasında isteyin ayeti nazil oldu. Enes İbni Malik böyle diyor. Şimdi burada bir hususun altını çizmekte fayda var. İnsanlara gün boyu yemek veriliyor ve insanlar böyle doya doya et ve ekmek yiyorlar. Yani tabii ki o ülke için değerli ve önemli bir yemek. Bunun daha önceki bablarda altını çizmiştik. 90 nolu rivayette Enes der ki Resulullah'ın hiçbir hanımına Zeynep binti Cahş'a yaptığı gibi ziyafet yaptığını görmedim. Onun düğünde bir koyun keserek ziyafet verdi diyor Enes İbni Malik. 91 nolu rivayete geldik. Abdülaziz bin Süheyb der ki Enes bin Malik aleyhissalatü vesselam hiçbir hanımla Zeynep'e yaptığı düğün ziyafeti gibi yani velime yemeği gibi bir ziyafet yapmadı deyince Sabit el-Bunani ziyafette ne yedirdi, ne ikram etti diye sordu. Bunun üzerine Enes ta ki doyup ta ekmeği yemeği bırakıncaya kadar onlara ekmek ve et yedirdi dedi Enes İbni Malik radıyallahu anh. Geldik 92 nolu rivayette. Enes anlatıyor. Diyor ki Allah'ın Resulü Zeynep binti Cahş ile evlendiği zaman milleti davet etti. İnsanlar yemek yedikleri sofraya oturup konuşmaya başladılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalkıp gidecek gibi oldu. Fakat oturanlar kalkıp gitmedi. Allah'ın Resulü bu durumu görünce kalkıp dışarı çıktı. Oturanların bir kısmı da onunla beraber kalkıp gittiler. Fakat içeride üç kişi oturmaya devam ettiler. Resulullah içeri girmek için gelince oturan bu üç kişi kalkıp gittiler. Ben de gidip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gittiklerini söyleyince gelip içeri girdi. Ben de girmek isteyince aramıza ne yaptı? Hicabı yani perdeyi indirdi. Ve ey müminler! Peygamberin evine yemeğe çağrılmaksızın vakitli vakitsiz girmeyin. Fakat davet edilirseniz girin. Yemeği yiyince de dağılın. Sohbet etmek için de girip oturmayın. Sizin bu haliniz Resulullah'ı üzüyor. O da size bir şey söylemeye çekiniyor. Allah gerçeği söylemekten çekinmez. Peygamberin eşinde bir şey istediğinizde onu perde arkasında isteyin. Bu sayede sizin gönülleriniz de onların gönülleri de daha temiz kalır. Bundan sonra Allah'ın Resulünü üzmeniz ve ne de onun eşlerini nikahlamanız size asla caiz değildir. Gerçekten bu Allah katında büyük bir şeydir. Ahzab suresi 53. ayeti nazil oldu bu hadise üzerine.
93 nolu rivayette yine Enes diyor ki ben hicap yani örtünme konusu insanlar içinde en iyi bilenim. Yani Müslüman hanımların nasıl örtünüleceği alakalı Allah'ın hükmü, kanunu nedir? Bunu en iyi ben bilirim diyor. Übey bin Kâb bana bu konuyu sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Zeynep binti Cahş ile Medine'de evlendi ve damat olarak sabahladığı zaman gün yükselince insanları yemeğe davet etti. Resulullah gelen davetlerle oturdu. Ancak oradakiler gittikten sonra birkaç kişi kalkmadı ve oturup kaldı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kalkıp dışarı çıktı. Ben de kendisiyle Ayşe'nin odasına varana kadar yürüdüm. Sonra o adamlar gittiğini düşündü ve geri döndü. Ben de kendisine geri döndüm. Onların hala oturuyor olduğunu görünce tekrar geri döndüm. Ben de kendisiyle ikinci kez Ayşe'nin odasına kadar yürüdüm. Davetlerin odasına geri geldiğimde ben de kendisiyle döndüm. O zaman adamlar gitmiş olduğunu gördü ve aramızda örtüyü yani hicabı indirdi. Sonra da hicap yani örtünme ayeti nazil oldu diyor Enes İbni Malik radıyallahu anh. 94 nolu rivayete geldik. Enes bin Malik anlatıyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evlenmiş ve zifaf yapmıştı. Bu sebeple annem Ümmü Süleym hurma, keş ve yağdan yapılan heys yemeği yapıp bir tabağa koydu. Ve ey Enes, bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götür. Ona de ki bunu sana annem gönderdi. Sana selamı var. Bu yemek biraz az oldu. Yemeği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürdüm. Annemin selamını verdim. Bu yemeği gönderdi ve az olduğunu söyledi dedim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu oraya bırak buyurduktan sonra bazı kişilerin adını anarak filan filanı ve tüm karşılaştığım kimseleri çağır, yani davet et dedi. Ben de isimlerini verdiği kimseleri ve karşılaştığım kimseleri çağırdım. Ravi Enes'e kaç kişidiler diye sorunca 300 kişi kadar vardı dedi. Resulullah bana Enes şu tası getir buyurdu. Davetler içeri girdiklerinde sofa ve hücre doldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Oner kişilik halkalar oluşturan ve herkes önünde yesin. Yani oner oner kişi olsun ve herkes önünde yesin buyurdu. Herkes doyunca kadar yedi. Bir grup çıktı, bir diğer grup girdi. Hepsi yemekte yediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ey Enes tası kaldır buyurdu. Ben de kaldırdım. Ama tastaki yemek sofraya koyarken mi daha çoktu yoksa kaldırırken mi daha çoktu bilemiyorum. Davetliler yani misafirler bazı insanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evinde oturup sohbete daldılar. Konuşmaya başladılar. Resulullah da oturuyordu. Ailesi ise yüzünü duvardan yana çevirmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu durumları ağır geldi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkıp diğer hanımlarına selam verdi ve dönüp geldi. Resulullah'ın dönüp geldiğini görünce onun Üzdüklerini anlayarak kapıya doğru yönelip çıkıp gittiler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam geldi ve arkadaki perdeyi indirdi ve eşleriyle gerdeğe girdi. Ben ise hücrede oturmaktaydım. Resulullah kısa bir zaman kaldıktan sonra benim yanıma çıktığında ey müminler, yani ey iman edenler, yemek için yemeğe çağrıldığınız zaman yemeğin pişmesini, hazır olmasını beklemeksizin vakitli vakitsiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın evine girmeyin. Çağrıldığınız zaman davete icabet edin. Yemeği yiyince de hemen dağılın. Sohbet etmek için beklemeyin. Çünkü sizin bu haliniz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı üzüyor. Resulullah da bunu size söylemekten ne yapıyor? Haya ediyor. Haya sahibi olduğundan dolayı bunu söylemiyor. Allah ise hakkı söylemekten çekinmez. Peygamberlerin hanımında bir şey istediğiniz zaman onu hicap yani örtü arkasında isteyin. Bu hem sizin hem de onlar için en temiz olandır. Allah'ın Resulüne eziyet vermeniz ve kendisinden sonra hanımlarını nikahlamanız, yani onlarla evlenmeniz ebediyen olacak şey değildir. Çünkü bu Allah katında büyük bir şeydir. Bu ayeti nazil oldu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ayetleri Müslümanlara okurdu. Cad Enes'ten bildiriyor, bu ayetin iniş zamanına en yakın olan benim. Bundan sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımlarını örtündüler ve yabancılarda uzak kalmaya, yani mahremleri olan insanlarda uzak kalmaya başladılar. 95 nolu rivayete geldik. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Allah'ın Resulü Zeynep binti Cahş ile evlenince Ümmü Süleym ona taştan kap içinden heys hediye etti. Yani bir işte ya hurma, yağ ve yağdan oluşan bir de peynirde yapılan bir yemek. Bunun üzerine Resulullah git ve kimi bulursan davet et buyurdu. Ben de gördüm her kişiyi davet ettim. Gelenler girmeye ve yiyip çıkmaya başladılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam elini yemeğin üzerine koyarak bir müddet dua etti. Gördüğüm herkes diyor ne yaptılar? Gördüğüm herkes mutlaka davet ettim ve onlar da doyana kadar bu yemekte yiyip çıkıp gittiler. Ancak bir grup kaldı ve sohbeti uzattı. Resulullah bir şey demeye çekindi ve onlar da evde bırakıp dışarı çıktı. Bunun üzerine alemlere Rab olan Allah şu ayeti indirdi. Ey iman edenler! Peygamberin evine yemeğe çağrılmaksızın vakitli vakitsiz girmeyin. Fakat davet edilirseniz girin ve yemeği yiyince de dağılın. Sohbet etmek için girip oturmayın. Bu haliniz Allah'ın Resulü'nü aleyhissalatü vesselam'ı ne yapıyor? Üzüyor. O da size bir şey söylemeye çekiniyor, yani haya ediyor. Bu halin Allah ise gerçeği söylemekten çekinmez. Peygamberin eşlerinde bir şey isteyeceğinizde onu perde arkasına isteyin. Bu hem sizin için hem de onlar için en temiz olandır ayeti nazil oldu diyor Enes İbni Malik.
Toparlayacak olursak, velime esastır. Bunu daha önce detaylı bir şekilde ifade etmiştik. Bugün özellikle yaşamış olduğumuz İslam'a düşman ve İslam'a yabancı olan kimselerin, özellikle Müslümanların Allah'ın emri olan, Müslüman hanımların Allah'ın emri olan örtünme, haremlik, selamlık demiş olduğumuz şeyleri uygulamaları, bunu bir ayıp, bunu efendim söylem kınanacak bir durum olarak efendim işte değerlendirmek, bu ancak İslam'da nasibi olmayan ya da İslam'a düşman olan kimselerin yapabileceği bir şeydir. Bir Müslümanın haremlik selamlık uygulaması, hanımın tesettürlü olması, Müslüman bir hanımın hicap giymesi kendi hevasında veya herhangi bir örten adetten değildir. Bunu alemler Rabbi olan Allah kendisine kanun kıldığından dolayı bunu yapmaktadır ve ben Allah'a iman ediyorum, ona kulluk ediyorum diyen herkesin yapacağı bir emirdir. Dolayısıyla bu konuda kınamalara ve efendim benzeri işte hususlara karşılaştığı zaman bunlara aldırış etmemek esastır. Sonuç olarak ve gelen misafirleri de bir diğer husus altı çizilmesi gereken, bir yere misafir olarak gidildiği zaman oradaki hane sahiplerinin bıktırınca kadar beklemek yerine misafirliğin efendim ölçülerini kaçırmamak kaydıyla makul olan neyse o çerçevede hareket edip ona göre davranmak gerekiyor. Allah bizleri ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklanmayı lütfetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.